Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft'ta Speed Builders oynayacağız. Yanımda Murat ve Muhammed var. Merhabalar.
Merhaba.
Şimdi bu nasıl bir şey?
Ne lan?
Kanka tamam, ben bunu biliyorum.
Allah yerim.
Ben bunu biliyorum. Tamamdır. GG. O Murat kanka, sen bunu biliyor musun? Ben rahat biliyorum oğlum. Arkadaşlar.
Daha yerini yapamadım.
Kanka. Oğlum bu rahat yapılır la. Ama ben bunu ezberlemek için bayağı uğraşmıştım. Arkadaşlar bu arada haberiniz olsun, ben iyi şey olmuyor. Ara sıra FPS'im düşüyor videodan dolayı. Video çektiğimden dolayı.
Bir şeyi hatırlamıyorum.
Yani haberiniz olsun.
Kafama göre yap.
Oğlum bak, yerden bir blok yüksek ve ortası... Bir dakika ya. Aynen şöyleydi.
Oo.
Şimdi ben elendim.
Yok oğlum, ben eğlendim.
Ben de eğlendim.
Abi yok ya, yapamadık arkadaşlar.
Herif hiçbir şeye benzemiyor. Şuna bak.
<laughs> Ben eğlendim.
Oha Murat. %20 mi? What?
Yedi.
16.
20.
Oha. <laughs>
Aa!
Oo.
Aa!
Elemedik la, GG. İyi iyi. Nice.
Bence güzel yapan adam gitti.
Oğlum ama işte o güzel yapanlar fark etmiyor.
Aa.
Doğru yerine koymak lazım.
Bu da zor.
Yok oğlum la. Yapamaz mısın? Zara atmaca. Bir dakika ya. Arkadaşlar bu arada ben uzun zamandır Minecraft'a girmiyorum. O yüzden sıkıntı oluyor. Benim için. Bir dakika. Bir dakika. Tamam. Şimdi şunu da şuraya koyayım. Arkadaşlar ciddiyim ama ha. Ben bayağı uzun zamandır girmiyorum. Yani ki League of Legends'ta yayın falan yapıyordum ben. Da işte bir sıkıntı oldu. Riot Games sağ olsun.
Anne susun!
Riot Games sağ olsun arkadaşımızın hesabı banladı. Murat'ın. 30 level.
Elimden gelen buydu.
Ama ben de yapamadım ya. Murat kanka ciddi misin?
%8.
%17 en azından iyidir. Arkadaşlar Murat elendi. Murat elendi. Hadi bakalım.
Çok zor gidiyor ya.
Muhammed.
Aa, hadi bunu yapın.
Aa, abi ben bunu yapamıyorum lan.
Bu ben ezberledim.
Aa,
Hadi yap bunu.
tamam ben öğrendim.
En kolayı bu.
Kanka o ama sana göre, tamam mı?
Şu adam ezberledi. O kesin yanlış yapıyor. Daha bak.
Abi ben var şu an 15 FPS'te mi oynuyorum.
Sen doğru yapıyorsun. Devam et.
Oha oğlum ben 40 FPS var.
Ben mi?
Benim
What?
26. Yok 30 FPS.
Bana ne dedi?
Arkadaşlar bir dakika.
30 FPS var.
Hatta arkadaşlar olmazsa birazdan Crafters sende girer şey yaparız. Assassin's Craft oynarız. Abi
Öyle yapılmayacak ki gondola yanı var.
Abi ben...
Şu adam ne yapmış ya? Robot yapmış adam.
Ama ben yapamadım ki la. Ben...
Bana kaç verdi?
Şu adama bak.
48.
%0. Bak ben eğlendim büyük ihtimal.
Oha, ben eğlendim.
Oh! Nice. Muhammed kanka ilk üçe girdik.
Aynen.
O adamı eğlersek.
Hadi şu adamı eleyim. Değil mi?
Abi ben bunun ilki...
Ha.
Ben bunu yaparım.
Ben
Ama şunların yeri tamam, anladım.
de anladım.
İnşallah yaparım ama.
Ben de. O ben çünkü ilk yerden yanlış yaparsam yok bir dakika. Bir dakika şimdi şöyle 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 olması lazım.
Tamam şöyle şöyle hemen hemen hemen. Dur dur dur.
Arkadaşlar 3 kat çıkıyorduk.
Şunları kır. Şunları kır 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 kır.
17 saniye var daha. Sakin.
Hem sakin olmalı.
Biraz zaman yetmeyecek ha.
Yok oğlum bende de yetmeyecek.
Bir dakika ben geliyorum telefon.
Bir dakika ya. Yok arkadaşlar ben eğlendim büyük ihtimal. Yok ben eğlendim.
Oğlum yapacağımı yaptım ben.
Şu sen misin? Aynen. Oğlum ben 30.
Sen kaç aldın? 40.
Yok ben eğlendim. Belliydi.
Aa sen.
Ben bunu yapamıyorum ki.
O yaparım. Tamam.
Oğlum Muhammed bak ben sen söylerim tam bu benim ezberimde. O kadar değil, o kadar değil. Bir blok küçük yap.
Geldim. Elendin mi?
Oğlum! Muhammed o taraf değil, diğer taraftan kır.
Ya oğlum boş ver boş ver boş ver.
Olsun oğlum bir şey olmaz yapabildiği kadar.
Ege böyleydi Ege ya.
Aynen öyleydi.
14 blok çıkılmıyordu.
Hayır bir tane daha çıkacak.
Böyleydi Ege.
Niye lan al.
Böyleydi Ege, böyleydi aynen.
Tamam ben bir şey karışmam artık. İstediğini yap. Ben karışmayacağım.
Böyle değil miydi la? İki, dur bir dakika bakamıyorum ki eğilmeme izin vermiyor.
Herhalde izin vermiyor. Yoksa arkadaşına git tarif ettir. Yanlış.
Abi çok saçmaladım. Adam aldım. Oha
Abi.
Şey bak.
ben aldım. Ben aldım.
Ya da map mı indirsek la map mı oynasak?
62. Aldım.
Al.
Ya!
<laughs>
Ya! Hareket bile benim yaptığıma bak.
Oğlum bu dur.
Ege.
Ah.
Acaba map yükleyip mi oynasak?
Yok oğlum ya.
Aynen.
Hayır server. Neyse şimdi bir daha girek.
Bence de Minecraft oynayak.
Oğlum siz isterseniz oynayın. Ben oynamayacağım. Hala da videodayız.
Hadi yine Speed Builders.
Bekleyin.
Eksi 36.
Bekle la.
Eksi 36'ya gelin.
Girdim.
Evet bir dakika. Ben giremiyorum.
Kanka geçen turun birincisi ve diğer adam da burada.
Evet. Ama bir dakika. Ne oldu?
Bir dakika.
Eksi kaç? 36.
Aynen. Tamamdır. Girdim. Oğlum siz speedy parkur yapabilir misiniz la burada?
Evet.
Sen yapabilir misin?
Yo ben düşüyorum. Murat speedy parkur ne biliyor musun?
Evet. Hiç yani durmadan parkur yapmak.
Murat'a diyorum. Oğlum hiç durmayacaksın şöyle.
Ben ne dedim Ege?
Yaparım oğlum. Al.
Kanka oraya değil, tüm parkur hiç durmadan.
O babası.
Kanka tamam mı? Bunu ben yapıyorum la. 5, tamam.
İşte.
Bir dakika. Ha. Bir dakika ya. 2, 3, 4, 5. Üçüncü bloktan şimdi şöyle. 1, 2, 3.
Allah.
Tabii ben rahat.
Ben de çok rahatım ya. Çünkü bu benim ezberimde sayılır la. Ama o kadar basit yani. Bekle.
What? Beni geri attı yere.
Maalesef ben de.
Ya.
Nasıl?
Ben yaptım oğlum hani.
Abi sürem yetmedi la, koyamadım.
Oğlum ben aşağı koy. Oh, ben elendim.
Yok.
Ben de eğlendim.
Kesinlikle elendim.
Yok oğlum.
71.
Beni geriye attı.
71. Oğlum o lagınızdandır.
Aa.
O.
Abi en azından üçümüz bir sıraya girersek GG'dir.
Aynen.
Abi üçümüz de en azından bir sıraya girsin, o iyi.
Aa, bu en basiti.
Abi hayır la, bu en basiti değil.
En basiti.
En basit değil.
Ben bunların hepsinde birinci oluyorum.
Oğlum ben de ala neredeyse. Ay var ya, uzun zamandır Minecraft'ı bırakmasaydım %100 ihtimalle birinci.
Ya oğlum ben de oynamadım ki zaten. Ben bir tek son oyuncu oynadım.
Abi sen en azından sonuncu da oynamışsın ya.
Sen de oynadın Ege.
Ben hiç oynamadım.
Lan ben senin...
Ama geçen gün oynamadık mı?
O geçen gün oynadık ama o senin için girmiştim lan ben.
Bana ne lan? Ben onu yetiştiremeyeceğim ya.
Yok ben yetiştireceğim kesin.
Tamam ben de yetiştirdim.
Ben aşağı düştüm.
Abi. Murat.
Aa, bir tane taş lazımdı.
Perfect.
Bitirdim. Bitirdim.
Birinciyim. Birinci bitirdim.
Perfect.
Var ya bak, bir tane taş lazımdı.
Onun işte bir özelliği var bak. Buraya koymayacaksın.
Evet.
Ay oraya koymayacaksın.
Buraya.
Bir blok kırıp onun yanına koyacaksın bak.
Aynen.
Yok oğlum ya. Aa.
Abi ne kadar ballısın ha.
Oğlum bak biliyordum da. Yok lan aşağıdan baksana. Ben blok yetmedi bir tane. Bak
Abi yine mi ya?
Ya yine mi bu ya?
yapmamıştım tabii de.
Ha tamam ezber anladım.
Ha, ya anladım ben bunu.
Ben de anladım.
Ben niye alamadım?
Arkadaş. <laughs> Ben niye anlamadım? Murat sen ciddi misin? Ben niye anlamadım?
Aa, çok yanlış yaptım. Kır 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 kır, çok yanlış yaptım ben.
Hiç doğru değil.
Oha ben bayağı bir yanlış yaptım. Ben eğleneceğim büyük ihtimalle.
Ben valla alıyorum.
Abicim ben anladım bir kere. Bu turu ben belki alabilirim. Çok küçük bir ihtimalle olsa alırım.
Aa, oğlum oyun var ya şu. Aa, ben eğleneceğim.
Abi yok, ben eğlendim.
Ben elendim.
Ben.
Bendim. Yüzde kaç verdi?
20.
%96.
46, 44. Nice.
%96 verdi. O kadar iyi yapmışım. Sadece bir blok koymadığım için %96 verdi.
Ani abi.
Kolay kolay.
Kanka buna ben ara sıra karıştırıyorum
Çok zor.
Ben bunu perfect yaptıydım.
la.
Hatta final maçımdı.
Ha doğru.
Hatırlıyor musun?
Aynen. Ama işte bunu ezberlemesi sıkıntı bir şey.
Sen bana bırak.
Abi. Nasıl oldu lan? Bak şimdi. Oğlum şimdi şunu şimdi şöyle mi yapıyoruz? Abi. Yok kanka ben eğlendim.
Ben valla bir %80 alırım.
Abi yok ya, ben eğlendim.
Ben bayağı doğru yapmışım ama. %85 bak dedim.
75 la. GG. Ama ben eğlendim.
İyi almış.
İyidir. Nice.
Hadi Ege bir.
Tamam kanka artık kesinleşti. En azından birimiz sıraya girdik. Tamam.
Ha.
Bu kolay.
1, 2, 3, 1, 2. Oğlum neresi kolay?
Ama bu kolay ki sana göre zordur. Bana göre acayip rahat.
Oğlum Murat yanlış yaptı. Büyük ihtimalle mi?
Valla. Bir de perfect diyormuş.
<laughs>
Ben iyice batırdım ya.
Yok oğlum perfect değil ama yine de yaptım.
O küçükten bir tane daha al. Koy bir yere.
Neyden? Oğlum yok.
90 değil oğlum.
Abi ben
Hepsi
Hep sen elendin büyük ihtimal.
yanlış biliyorum. Ben eğlenmedim.
kim? Ege mi?
Evet oğlum o şu elendi. Murat'ın yanındaki şu.
Bu mu? Mis.
%41. İyi o da bir şey.
%94. 94. Kanka en azından yine sıraya girdim mi? Girdim. Abi artık kesin sıradayım da.
Aman iyi ki değil.
Aha bunu yap artık Ege.
Kanka ben bunda zorlanıyorum la. Gıcıma gidiyor bu.
Ne yapıyorsun lan kardeşim, beni niye eliyorsun?
Bir dakika. Abi hepsi 3 blok muydu? Aynen.
Hani eğer
<clears throat> Arkadaşlar bu arada biraz hasta gibiyim. Ya şeyim var.
Peki blok yetmedi.
What the lan?
<laughs>
Oğlum blok etmesi gerekiyor. Bir dakika lan.
Dörder dördermiş. Aynen. Saniye yetmedi, bir yeri fazla koydun. Üçer üçer her yere.
Yok oğlum ben eğlendim ya. Ben burada eğlendim diyorum ya, ben bunu yapamıyorum.
Ay bu adam elendi.
Kanka hayır işte üçer üçer. Ben bir yere fazla falan koymadım.
Aynen ne oldu senin blok? Çöpe mi gitti?
Aa güzel lan. İkinci oldum. Nice. Nice.
Adam Ege yazdı.
Aha tamam ben bunu da biliyorum.
Çok şükür biliyorsun.
Bir ara bunu yapamıyordum.
Ege hemen
Bir blok daha öne. Murat bekle, şöyleydi kanka. Şöyleydi değil mi?
Hı hı.
Bekle. Bir dakika.
Adam senden önce yapacak.
yaptı mı?
Ha? Adam yanlış yaptı.
Aha yok ya, ben eğlendim.
Size kaç verdi sana?
O ikiniz de eşitsiniz.
Yemin et. 87 yok, adam yanlış koydu, ben kazandım.
Ama sen de o bye bye.
Kazandım GG.
Ege'nin ilk zaferi.
Yok oğlum ilk zafer değil la, ben bayağı kazandım.
<laughs>
<laughs> Bak. What? What fuck? <laughs> Adam beni trolleyelim. Arkadaşlar o zaman hani bu videonun da sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi, özellikle kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler. Bay bay.